Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Allah razı olsun.
Balkona doğru gidecektik. Adım atamadık.
Düştüğünüz bir şey var mı?
Yok, balkonda çöktük biz.
Hmm, siz de mi balkonda?
Aynen.
Ben içerideydim ama aşağı düşüyordum. Benim demirler kafeslemiş.
Yani kendimizi duymadık.
Kafesle birlikte dışarıya savrulmuş. Havadaydım ben yani.
Sıkıntı olmadı çok şükür. Ama onlara da yetişemedik işte.
Yani iki kez gittim, gördüm, dolaştım. Tabii ilk dönemlerini hatırlıyorum bu şehirlerin. Tabii şimdiki hallerini hatırlıyorum. Şimdi hani ben susuzum diyenler var böyle ufak çocuklardan. Onlara böyle ufak şeyiyle, şişe e, ağzıyla su verenler oldu.
Hmm, göçük altında.
Anladım. Ya o anda içirmişler bak.
Göçük altı.
O anda içirmişler zaten.
Tabii.
Çıkarmadan hemen su vermişler. Aynen.
Ay, ay maşallah. Adı neydi bebeğimiz?
Nazım Aras.
Nazım
Dedesi.
Sen de şimdi damatsın.
Evet.
Allah razı olsun.
Buldum.
Şey,
Cenazelerimizi defnettik geldik.
zaten doğru düzgün şey
Geldikten sonra da
Hep
yapamadılar.
operasyon
operasyon oldu.
Ellerinde e, bütün imkanlarını Maraş'a göndermişler. Sardılar, atel bağladılar. Öyle iyileşti çok şükür de. Bura biraz zorladı beni.
Şimdi süre olarak fazla olmadı yani.
Efendim?
Süre olarak diyorum fazla olmadı.
Yok, hemen hemen AFAD zaten iki saat sonra geldi.
Ah,
Onlar da baktılar. Ellerinden geleni yaptılar yani.
Şu anda durum nasıl? Ağrı falan falan.
Yok, çok şükür hocam, çok şükür.
elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Senin adın ne?
Eskiye göre şimdi çok iyi.
Hı?
Halil Berk.
Halil.
Berk.
Bak, ne güzel isimleri var çocukların. Sen o öyle mi?
Halil babamın adı, Hülya annemin adı.
Ha, canım. Okula gidiyor musun sen?
Evet.
Kaça gidiyorsun? Anaokulu mu yoksa sıfır okulu? <laughs> Anaokulu yani. Ha.
Bir de farkındalardı ama biz konuşamadık.
Hmm.
Biraz o süreç uzun oldu. Yeni konuşma fırsatımız oldu.
Belki konuşarak daha iyi olabilir yani.
Aynen. Aynen.
Allah bunların acısını göstermesin inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yok.
Sadece şey taktılar, platin taktılar.
Ha, platin.
Platin attılar.
Kendi kendine kaynaması mümkün değildi zaten.
Ama burası kendi kendine kaynıyor.
Bunlar kendi kendine kaynadı.
Evet, kola bir şey yapmadılar.
Hı hı.
Hmm.
Kendi.
Küçük kırık arasında.
Sonrasında fizik tedavi olur efendim herhalde. Fizik tedavi görür.
Başkanım doktoru kendisi.
Omuz.
Serkan Bey benim doktor.
Evet.
Onun gerçi şeyi alanı
Biz takip ederiz efendim.
Soracağınız bir şey var mı?
kardiyoloji.
Sorarım.
Profesör. Hı.
Biz takip ederiz efendim fizik tedavi sürecinde Evren Hoca'yla konuşuruz.
Daha üç gün oldu.
Öyle mi?
Çok sevimli.
Rahmetli dayısı çok uğraşmıştı yürütsün, yürütmek için.
Ay maşallah.
Göremedi yürüdüğünü.
Ay canım.
Aa.
Çok istiyor biliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Dede. Gel. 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 Gel bir öpeyim, elini öpeyim gel.
Estağfurullah.
On yirmi.
Biz çok şeref verdiniz.
Sağ olun.
Buraya
Sağ olun.
Şeref verdiniz.
yerleşmeniz ne zaman oldu?
Buraya on, on gündür bu.
On gün mü oldu? On gün. Bir tane. Abimin iki taneydi.
Bay bay. Bay bay yapıyor sana, gördün mü? Nasıl bay bay yapıyor?
O giderken demin böyle yaptı ya.
Bak ayağına bakıyor Tayyip, görüyor musun? Evet bak.
Odadan odaya giderken bile bay bay yapıyor muhakkak.
Bak senin de ayakkabı ayağın var, bunun da ayağı var. Gördün mü? Ay çok
Şimdi ne kadar oldu?
on beş aylık.
tatlı.
on beş ay.
Maşallah.
Ama bak Mehmet'im.
Bak dedenin de terliği var.
Evet. Daha iki yaşına kadar devam
Ya.
Heh,
Ayağı var dedenin de.
edebilirsek edeceğiz.
çok iyi oldu. İhmal etme.
<laughs> Dede evet.
Oy.
Dedenin terliği var.
Ay dedenin terliği.
Bak bunun da ayakkabı ayağı var. Dedenin de ayağı var. Değil mi? Dede.
Dede.
Evet.
Dede ya.
Hadi öp dedeyi.
Merkezde miydi?
İstiyorlar.
Merkezde. Merkezde.
Ne iş efendi?